Herkese merhaba. Bugün kısa bir bilgilendirme videosu çekiyorum. Başlıktan da gördüğünüz gibi çok fazla bu konu hakkında mesaj geliyor. Yani hepsini tek tek cevaplayamam. Bu video sayesinde cevaplanacak. Ee, öncelikle bu ayar hem SonOyuncu hem Minecraft için yapılabiliyor. Yani ikisi için de işe yarıyor. Sadece SonOyuncu için değil, genel bir ayar. Optifine'dan kaynaklı zaten. Ee, şu an cape'im var. Yani karakter özelleştirmeden cape seçiyorum. Ama gözükmüyor. Buradan görünüm özelleştirmenin açık olmasına rağmen gözükmüyor. Bunun sebebi video ayarlarında detaylardaki Show Capes. Show Capes'i açtığınızda gözüküyor pelerininiz. Şu an SonOyuncu yirmi üç Nisan hediyelerini zaten dağıttı. Ekstradan sunucu çökme gibi şeyler olduğundan ekstradan uzattı ve daha çok hediye verdi. Yani sağ üstte gördüğünüz şeylerin iki katını vermiş bulunmakta. Görüşürüz.